Melis, <clears throat> kızım bugün bir planın var mı?
Buketle cilt bakımına gideceğiz. Peeling falan yaptırırız.
Aferin kızım, aferin. Peeling yaptır, ölü derileri at. Sonra gel yine evde otur. Kukumav kuşu gibi.
Aa, ne yapsaydım anne? Sokaklara mı atsaydım kendimi?
Ay yok canım, sokaklara falan atma. Hep evde otur. Sonra ağlarsın ama evde kaldım diye.
Aman anne ya.
Aman anne ya, yalan mı? Bak ya evde kalacaksın ya da Zehra gibi sırf evlendi desinler diye saçma sapan uygunsuz biriyle evleneceksin.
Tülin, uğraşma kızla durduk yere.
Uğraşmaymış.
Nesi uygunsuzmuş Ziya Hoca'nın?
Nesi uygun babacığım? Tam bir skandal işte.
Sen yat kalk dua et de Allah Melis'e Ziya Hoca gibi bir kısmet nasip etsin ha?
Ay! Allah yazdıysa bozsun.
Anne ne yapıyorsun ya? Kulağımı koparıyordun.
Bana bakın. Bir daha Ziya Hoca hakkında olumsuz bir tek kelime duymak istemiyorum. Ziya Hoca, Zehra'nın müstakbel eşi, benim de biricik damadımdır. Bu böyle biline.
Tabii babacığım, sizi öyle uygun gördükten sonra. E Zehra layığını buldu. Allah tamamına erdirsin.
Sen karışmazsan tamamına erecek, merak etme.
Ne karışacağım babacığım? Zehra'nın kendi kararı. Pek sanmam ama umarım nikahla sonuçlanır.
Bu aşamadan sonra Zehra'la Ziya Hoca'nın evlenmesine kimse mani olamaz. Aşkın sırrı ölümün sırrından daha büyüktür. Ben onların gözlerinde bu aşkın sırrını gördüm.
Dedeciğim.
Canım. Kızım siz de artık bu işi fazla uzatmayın. Gün mü alacaksınız, saat mi alacaksınız? Bir an evvel şu işi halledin artık, değil mi?
Haklısın dedeciğim.
Haklısın diyorsun da niye ortada bir şeyler yok onu anlamıyorum ben. Bu iş çok uzadı. Ben Ziya Hoca ile konuşmak istiyorum. Bana bak Zehra, yoksa Ziya Hoca seni oyalıyor mu? Ha?
Hayır dedeciğim, olur mu öyle şey? Niye oyalasın beni?
Ben de zaten Ziya'dan böyle bir şey beklemem de o zaman niye böyle oluyor? Yoksa sen mi ağırdan alıyorsun ha?
Hayır dedeciğim. Hayır.
O zaman Niye geciktiriyorsunuz?
Ee, dedeciğim esas Zehra çok istiyor. Yani bir an önce gelinliğim dikilsin, duam seçilsin. Yani bilirsiniz işte bir an önce o tatlı telaş başlasın istiyor.
Ya.
İstiyor, istiyor da ortada bir şey yok.
E dedeciğim biliyorsun. Önce Çağatay olayı, sonra benim kaçırılmam, tabloydu derken bir türlü düğün dernek konuşmaya fırsat olmadı.
Neyse, ben söyleyeceğimi söyledim. Bugün çatı katında boşalttırıyorum. Kendinize göre düzenlersiniz artık.
Çatı katı mı?
Ha? Evlenince orada yaşarsınız diye düşündüm.
Ferruh, kaç yıldır çatı katını bize versin diye ne diller döktün. Ama görüyor musun bak Zehra'lara veriyor.
Tamam canım, sonra konuşuruz. Şimdi sırası mı?
Sonra konuşuruz.